Her hafta Mantra ekranlarında salı günleri
Yanlış söylemişim çarşamba.
Mantra'da yayınlanan Serbest Düşüş'ün yeni bölümüyle karşınızdayız.
Bugün at konuşacağız biraz.
Ne atı? Değerli Mantra izleyicileri, Serbest Düşüş'ün yeni bölümünde. Değerli Mantra izleyicileri, Serbest Düşüş'ün yeni bölümü. Değerli Mantra ve Serbest Düşüş izleyicileri, bu bölümde spesifik olarak belamızı arıyoruz ve en sonunda beyzboldan bahsediyoruz. Sağdan başlıyorum, Leclerc. Mantra'ya hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugünün konusu iyiyim. Şu an kameradayım yani.
Tutun ellerinizi. Gördüğünüz gibi.
Evet. Değerli Mantra ve Serbest Düşüş izleyicileri, 10. bölümü Monaco de bakayım.
Monaco.
Monaco diyor abi herkes. Evet. Serbest Düşüş'ün yeni bölümüne hoş geldiniz Mantra kanalına. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kamera arkası yine gırla dolu. Bitti.
Bölümümüz.
Hadi gidiyoruz.
Ne yapacağız?
Uğur Bey, seyircimize sizle ilgili bilmedikleri bir şey söyleyin.
Ben soruyu pas <laughs> geçeceğim ama bilmem.
Ben mi söyleyeyim? Uğur Baran'la alakalı hiç bilmedikleri bir şey söyleyeyim.
Hayır, kendinle ilgili.
Yok, her şeyi biliyorlardır herhalde.
Bu Somay'ın gamsızlığını temsilen buraya geldim. Bu arada sezonun kapanış bölümü olduğu için Somay Tulgar'ı ve gamsızlığını buradan saygıyla analım. Bu yola birlikte çıkmıştık. İlk bölümlerden beri bizi izleyenler Somay'ı hatırlarlar. Hani hiç konuşmamasıyla, olaylara karşı olan genel ilgisizliğiyle, spora karşı olan <laughs> unutulmayacak bir figür olarak. Hani böyle yıllar sonra bir anda ünlü olabilir Somay, değil mi? O ihtimal var yani.
Tabii.
Ya bir adam vardı program yapan, 8 bölüm yaptı hayatı boyunca, hiç ilgilenmiyordu. Neden yaptı acaba derler mi acaba? Öyle bir karakterdi. Somay, seni çok seviyoruz. Sen bir şey söyle be birader, böyle program olmaz.
Peki.
Söyle bilmedikleri bir şey söyle. Sabahları ne bileyim deniz kıyısında yapılan uzun yürüyüşleri severim. Söyle bir şey yani.
Hiç düşün.
Ben söyleyeyim o zaman.
Lütfen.
Ben Wittgenstein'dan çakmıştım, Hegel'den A almıştım abi. İçimde ukdedir. Sende sıra. Bilmiyorlar işte yani bunu.
Okey. Ben söyleyebilir miyim? Her sabah 7'de uyanıyorum ben. İnsanların bilmediği bir şey. Her sabah 7'de uyanırım. Her sabah ama. 7 gün.
Konuya gir, bir şey de.
O zaman Serbest Düşüş'ün sezon finaline hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
25 bölüm, 25 hafta. Hiç ara vermeden 25 hafta.
Dile kolay.
Ben 25 hafta hiçbir şey üst üste yapmadım.
Bu program hariç.
Bu program hariç.
Valla ben de bu spor sektörüne girene kadar hiçbir şeyi üst üste yapmıyordum.
Yani.
Peki bu 25 haftadan memnun musun? Öncelikle hoş geldin. Nasıl geçti haftan? Bir oradan başlayalım.
Abi ben çok memnunum 25 haftadan. İlk soruyu yanıtlayayım. Seneye de nice 40 haftalar olacak. Yani büyük bir aksilik olmazsa, yaz tatilinde hayatta kalırsam falan, niye böyle bir şey söyledim bilmiyorum. Aslında içerik olarak aşırı zengin bir program olduğunu düşünüyorum. Yazılı formatta yaptığım hikaye anlatımlarından sonra daha çok bilgi verebildiğimi düşünüyorum. Ve programlar uzun. Özellikle Ali Cem'in de katkılarıyla kesilerek, kısaltılarak en rafine haline alıyor. Abi her şeyi konuştuk ya. Ki daha konuşacak 300 farklı başlık kaldı yani.
Bir de güzel tarafı mesela kendisi bir seyirci de oluşturdu program. Yorumları falan okuyoruz işte, yani çok güzel fikirler, çok güzel yorumlar var.
Sen okuyor musun yorumları?
Okuyorum tabii.
Ben geçen hafta bıraktım.
Ben okuyorum, çok güzel şeyler yazıyorlar.
Yok, geçen hafta olan bir olay yüzünden değil. Prensip olarak geçen haftadan itibaren yorum okumayacak kıvama geldim, fark ettim.
Bir daha hiç.
Yok be, dalga geçiyorum. <laughs> En sevdiğim şey yorum okumak. En sevdiğim şey yorumda kavga eden adam okumak abi. Bayılıyorum yani.
Kendi kendine kavga edenler de var.
Mesela bir tane reel atıyorsun saçma sapan, birbirine düşürüyorsun milleti. Altında adam o ona bilmem ne diyor, o ona bilmem ne diyor. O bayağı hobim oldu. Buyur.
Yorumları okuyoruz ve çok güzel şeyler çıkıyor dememdeki sebep şu. Bir yorum var. Çok güzel bir yorum ve asıl çok da güzel bir soru var. Yani bu programı yapma amacı, bu programın neyi anlatmayı hedeflediğiyle ilgili çok güzel bir soru var. Şimdi sana onu okuyacağım.
Tabii ki.
Gözünden kaçmış mıdır bilmiyorum. Bir saniye bulmam lazım. Şeyi bulamadım çünkü.
Bu hala acemi.
Çok.
Heyecanlıyım.
Ulan yorumunu hazırlamadın mı sen zaten?
Onu arıyordum bir saattir, bulamadım yorumu.
Ne diyorum?
Bu arada ben geçen hafta alnımdan bahsetmişler. Sadece alın görüyorum diyen insanlar olmuş.
Evet, niye öyle olmuş?
Evet.
Biz alnını çekmiyoruz ki.
Bir önceki haftada sadece göz torbalarından <laughs> bahsediyorlardı. Bilmiyorum. Herhalde haftalık formuma saç kesimine göre değişiyor.
Bu hafta çok şık gözüküyorsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Final bölümü kombini yaptım.
Gerçekten.
Tişörtün inanılmaz.
Hadi buldum, senin için program oyalıyorum. En içeriksiz serbest düşüş oluyor sayende. <laughs> Adam hala yorum arıyor. 5 dakika oldu. Ben Boston Celtics'ı anlatayım bari. <laughs> Adam yorum ararken.
Bekle bekle.
Celtics final serisinde bildiğiniz gibi 2-0 öne geçti. Uzun süredir de şampiyonluk yoktu. Celtics açısından kritik bir final serisi oluyor. 16 sezonun ardından muhtemelen şampiyon olacak. Benim de favorim oydu. Aslında bu kadronun uzun süredir şampiyon olabilecek çizgide özellikle Kyrie'nin gelişi ve daha sonra ayrılmasıyla birlikte, hatta Gordon Hayward'ın gelişiyle ikinci maçta falan sakatlanmıştı. Hep böyle bir vibe var. Seninle konuşmuyorum. Sen programa atıldın şu anda. En sonunda o gençler, o parçalar bir araya gelmiş gibi görünüyor. Benim seri tahminim zaten 4-1'di. Tatum hala büyük bir maç oynadı. İki tane oynar diye düşünüyorum. Seri bitene kadar çağırmış oldum. Moses Malone'un 4-4-4 gibi oldu.
Öyle.
Peki bir şey soracağım.
Geldi mi yorum? Biraz daha boş yapayım mı?
Hayır hayır yok. Bununla ilgili bir şey soracağım.
Tabii ki.
Porzingis sakatlıktan döndü ama yani ilk iki maçta hiç sakatlıktan dönmüş gibi görünmüyor.
Evet. Ya şöyle, zaten sayılarının çoğunu hücumda yüksek posttan attı. Daha bir tık yani onun oyun stiline zaten öyle de hani yumuşak oynuyor bir tık. Daha savunmadaki eforunu ben çok beğendim ama çok ekonomik kullanıyor onu bizim Mazzulla. Bu arada inanılmaz İsmail Kartal'ı andırıyor adam. Yani yapılan muamele, ilginç bazı uhrevi yorumları oluyor ya hani. Enteresan yani NBA'yi uhrevi şeylerle birleştirdiği anlar falan çok İsmail Hoca'yı bana anımsatıyor. Aslında daha değişik bir enerji verdi. Al Horford da hala çok iyi yani. Ben ayak çabukluğuna falan hayret ediyorum bu yaşta yani.
Dallas'ta yalnız şöyle bir şey var. Ara ara böyle kıvılcımlar gösteriyor. Bir türlü bir aleve dönüşemedi. İki maçta da yani.
Ya şöyle bir şey doğru yapıyor. Boston'ın aslında Doncic'le eşleşebilme lüksü var abi. Ona farklı pozisyonlar, farklı yerlerden her hücumda hani looks derler ya, farklı şutlar attırmayı zorlayacak adam. Jrue Holiday'i koyarsın. O zaman post-up yapıyor. Daha size'lı birini koyarsın. Jaylen Brown'u, Jayson Tatum'u koyarsın. Dribbling'de geçer falan filan gibi öyle bir seçeneği var. Olabildiğince yardım getirmemeye çalıştı.
İlk maç ve ikinci maçın ikinci yarısına kadar. Şöyle bir şey oluyor basketbolda. En geçerli kural bu abi. Bu tarz bir ya da iki skorerin top dominant yükü üstlendiği zaman senin çok böyle aşırı soğukkanlı ve konsantrasyonunu koruyan spot up şutörlerinin olması lazım top bekleyen. Sen sürekli Doncic üzerine oynadığın zaman diğer adamlar hücumda soğuyor aslında. Dün biraz da orada oldu. Celtics hücum edemiyordu. Doncic çok götürüyordu falan. Doncic durunca Dallas hücumu ikinci yarı tamamen durdu. Ama tabii materyal de eksik yani Dallas'ta hücum anlamında. Doncic ve Kyrie'den sonra.
Bir de geçen sezon da galiba böyleydi. Playoff'larda özellikle bu sezon şeyi çok gördük. 20 sayı ve üstü farklar olmaya başladı. Yani bir anda öbür takımın nefesinin yetmediği anlar oluyordu. Şimdi burada da sonuçta finaldesin. Orada da oldu. Dallas geri döndü ama işte az önce demek istediğim oydu. Nefesi yetmiyor dediğin gibi.
Genelde momentum öyle bir şey ama çok büyük bir fark kapanırsa farkı kapatan değil, önüne giden 3 sayıyla falan kazanır gibi bir kural var. Yazılı olmayan bir kural var. Yani dediğim gibi Celtics'in çok acayip komple beşi var. Hücumda ve savunmada. Çok da iyi bir savunma beşi var. Yani farklı niteliklere sahipti. Çok kolay switch yapabiliyor takım. Doncic inanılmaz zor bir oyuncu abi. Yani son yıllarda az NBA izleyen, biraz daha eski kafa NBA seven bir insan olarak hayret ediyorum. Böyle bir skill set görebileceğimi hayal etmezdim ben 10 sene önce. İnanamıyorum bazı şeylere ya. Yani perdenin altından geçiyorsun, elin üstünden kaldırıp atıyor. Adamın savunmacının size'ı boyu fark etmeden elinin üstünden atıyor. Post-up yapıyor. Sırtı dönük oynuyor. İnanılmaz bir herif yani. Ağır çekim oynuyor falan denir ya Larry Bird'le ilgili. Bu herif inanılmaz ağır çekim oynuyor ya. Acayip ileride oyunundan. Çok acayip bir oyuncu yani.
Ve inanılmaz bir fundamental.
Ve sakat makat da şu an. Yani her yerde artık bu sene bayağı bir yıprandı playoff'larda. Wear and tear olayının zirvesine geldik. Yani İnanılmaz bir oyuncu abi. Kyrie bir maç iyi oynasa, mesela dün iyi oynasa falan filan farklı bir görüntü olabilirdi ama dediğim gibi Boston'ın ben tek sorunun Tatum hani çok skor üretemedi ama dün skor üretemezken, bilmiyorum maçı izlediniz mi? Çok doğru pas kararları verdi. Sadece 3 top kaybıyla 12 asist falan filan yaptı. Dün beğendim. İşte pota etrafına bitiremiyor. Kolay şutları sokamıyor gibi bir sıkıntısı var ama o da şutlar geri gelir ya. Ben oyun olgunluğunu dün çok beğendim yani. Ama şey hani tabii ki ya bence Tatum'un oyunundaki zaten iki eksik her zaman buydu. Bir, tabii ki o kadar yardım geldiği için istatistik kağıdında atıyorum 5 asistle oynuyor maç başına ama çok iyi okumuyor oyunu. Çok iyi pasör değil, kararları çok iyi değil ve bence elit düzeyde bir ball handling becerisi yok. Her şey 8 abi. Tatum'un en büyük problemi o. Yani şunu da tutamazsın diyebileceğim bir durum yok. İşte o farklı matchup'larla, eşleşmelerle Tatum gibi bir oyuncu çok kolay bozarsın. Kısa adam verirsin, onu geçemez. Uzun adam verirsin, şutunu bozarsın gibi. Bir şey çok güçlü değil mesela.
Tam şunu soracağım. Jayson Tatum, Jaylen Brown ikilisi. Öbür tarafta da Doncic, Kyrie Irving ikilisini ele alalım. Benzer ikililer olduğunu düşünelim. İkişer tane kısa iki takımdan da. Ama günün son kısa olarak söylüyorum.
Evet.
Oynadıkları pozisyon çok farklı.
Skill set aşırı farklı bu arada.
Ama mental olarak bir şey soracağım. Doncic bu kadar sakatlık, bu kadar yıpranmışlığa rağmen hala sahada bir şey gösterebiliyor.
Bir en azından oyun aklı ortaya koyabiliyor. Abi Tatum da çok eksik. Yani Tatum karşılaştırdığın zaman çok eksik. Yani bir takımın liderinin Doncic olduğu yerde karşı takımda Tatum olduğunda bence mental olarak sen zaten 1-0 geride başlıyorsun gibi geliyor.
Ya bazı oyuncularda bu zaman olabiliyor. Mesela eski Celtics efsanesi çok kıyaslandığı bir oyuncu Paul Pierce mesela. Biz onun çok fazla rezaletini 2000'lerin başında NBA izleyenler Indiana serisinde yaralanmış, kafasını sarıp falan <laughs> gelmişti. Yani tuhaf bir herif. O wheelchair hikayesi vardı. Orada seriyi, momentumunu, rengini verdi herif. MVP de oldu sonunda. Yani o da çok fazla okları üstüne çekmişti. Bu kadar iyi takımlarda oynamadı o. Bir ara bir Walker'lı konferans finali oynayan takım vardı. Dediğim gibi birazı da bence mentalden ziyade skill seti aslında elitin altı. Şimdi Paul Pierce aslında o açıdan benzer açıdan kıyas açısından güzel yani. Nowitzki gibi durdurulamaz bir fadeaway'i, işte Kobe gibi bir oyunu falan yoktu. Iverson gibi bir hızı yoktu. Tatum'a benzetilebilir ama büyük oyun, büyük anları çok iyi oynuyordu. Skor buluyordu. Yani rakibe göre oyununu çok yükseltebiliyordu. Tatum da bunu yapabiliyor gecesine göre. Ben 3. maçta, bu gerçi 3. maç oynanmış olacak bu yayınlandığında da bir geri dönüş 3. 4. maçta bekliyorum skor anlamında. Ama ben dün aslında oyununu beğendim. Savunmasını çok beğendim de. Yani basketbolun geldiği noktada Celtics'in oyununa bakarsan drive and kick devamlı. O durup tepeden Tatum'la ISO pick and roll oynamasını izlemek istemiyorum ben Celtics'in. Tabii ki daha hızlı topun daha çok dolaştığı bir hücumda daha fazla top kaybı oluyor. Playoff basketbolu ister istemez normal sezona göre yavaş oluyor. Bir tane böyle güvenilir ele ihtiyacım var. Doncic gibi, Kyrie gibi basket çıkarabilecek. O yok gibi yani Jaylen Brown'un da biraz dribbling, pozisyon yaratma eksiklikleri falan filan var. Ama çok komple bir takım Celtics ya. Özellikle savunma tarafında falan aşırı komple abi, düşünüyorum yani. Garden size'lı oyun kurucu birden başlıyor yani. Hani switch bu kadar gönül rahatlığıyla yapacak bir takım yok. Herkes az çok savunmada iyi. Kimse yardım getirmek zorunda değil kimseye. En az yardım getiren takımın ligin. Bunun bir mantığı var falan filan. Çok iyi takım yani.
Peki Bob Knight kimdir?
Bob Knight kimdir? Sen söyle.
Bana mı sordunuz?
Evet, kim lan Bob Knight?
Bob Knight, Knight, Şövalye.
NBA finalleriyle ilgili eklemek istediğin bir şey var mı?
Sen. 4-1 bitecek. 4-0. 4-4-4 Moses Malone dediyse 4-1 bitecek.
Peki. O zaman yorumlardan gelen soruyu okuyorum.
Ben fanatik Celtics'iyim ama onu da ekleyeyim. Heh. Oku bak. Buldun mu en sonunda?
Buldum buldum.
Abi adamın yorumu bulması için 15 dakika programı idare etmeme kaç puan verirsiniz?
Buldum. Sinan Çelik 8198. Niki bu Sinan Çelik.
Tamam.
Her programınızı izledim ve gerçekten tüketmekten en çok zevk aldığım içerik olabilir. Mütevazı sayıda ama gerçekten rafine bir kitlesi olduğunu düşünüyorum. Naçizane bir sorum olacak. Ben bu sene sınava gireceğim ve bu tempodan sonra pek çok spora merak salmayı düşünüyorum. Amerikan futbolu ve boks gibi. Tabii ki her spor değişiklik gösterir ama ana hatlarıyla bir sporu takip etmeye nereden başlanır? Yiğit abiye ve kamera arkasındakilere de saygılar ve sevgilerimi sunuyorum demiş.
Bir sporu izletmeye nereden başlanır abi? Televizyondan izleyerek başlanır. İkinci, oyunu varsa, kurallarına çok yabancı olduğun bir sporsa oyun kesinlikle fayda eder. Üçüncüsü, o çevreden ona erişimi olan insanlarla takılmanın anormal faydası olur. Ben boksu öyle yaptım mesela. Yani bir şey yapılıyor ama sana yumruk gelmeden veya yumruk atmıyor anlamıyorsun ya. Oradaki hocalarıma sora sora falan filan Çok öğrendim boksörlerle konuşa konuşa. Farklı maç seyretmeye başladım. Dördüncüsü kitaplardan veya açıklayıcı YouTube videolarından, içeriklerinden öğrenilebilir. Burada bence kesin bir öğrenebilirsin, şöyle yapabilirsin gibi bir şey yok ama en önemli şey tutku abi, onu merak edeceksin. Yani vazgeçmeyeceksin hemen diye düşünüyorum ben.
Şey önerisini yapacaktım. Ben de mesela basketbol zaten hep takip ediyorum da biraz daha iyi takip etmemi sağladı. Fantezi oyunlarına özellikle işte bu fantezi basketbol. Mesela Amerikan futbolunda yani hemen hemen her branşın var zaten. Hani hem takip etmesi açısından hem de ilgisini çekmesi açısından işini görebilir diye düşünüyorum.
Tamam, bunu da 6 olarak ucuna ekleyelim.
Kanada'da yarış hafta sonu vardı F1'de bu hafta ve inanılmaz bir yağmur. Pist kurudu, kurumadı, yağmur geliyor, gelmiyor, yanlış pist stratejileri, Ferrari'nin iki arabası yarış dışı kaldı falan. Ortalık karıştı. Bize biraz anlat da ne olduğunu anlayalım artık.
Buah. <laughs> F1 gurmeleri bunu anlamıştır diye düşünüyorum. Buah, yani şimdi çok şey oldu ama aslında hiçbir şey olmadı. Güzel yarış oldu. Sonunda Verstappen yine kazandı. Böyle bir yarıştı.
Ama kazanmaya da bilirdi. Mesela şunu sormak istiyorum. Norris niye güvenlik aracında lastik değiştirmedi? Yani siliklerle geçişler arasındaki fark çok azdı, evet. Yani çok az saniye vardı. Norris de dert etmedi bunu ama siliklere baştan geçseydi acaba değişir miydi mesela?
Ya orada olan aslında bence çok büyük hız avantajı olduğu için hız avantajı olan otomobilin uygulayacağı normal stratejide kalmaya çalıştı. Herkes lastik değişirken değişmeyi. Ama safety car'ın arkasına takıldığı için biz yarış sonu yayınında da bunun argümanını yaptık. Ocon çok uzun süre gitti ve vakit kaybetmedi Bottas. Yani kendi hızları nezdinde lastik değişmeyince intermediate yarı yağmur lastiklerinin ömrünü uzattılar. Norris de bunu yapabilirdi. Ama dediğim gibi bence hızı fazla olduğu için 2-2,5 saniye hızlıydı o noktada. Herkesin acayip fark açıyordu. Lastiklerini daha iyi koruduğu için ilk stintte. Onu denedi diye düşünüyorum ben. O mantıkla yaptı. Tekrar geçerim mantığıyla yaptı yani.
Bu arada iki tane kaza oldu. Yani çok ciddi sonuçları olabilecek bir Sargeant'ın kazası. Yani pistin kazanın olduğu yer itibariyle çok riskliydi. Çünkü çok dar bir yerde oldu. Bir de Sargeant'ın arabası bayağı kontrolden çıktı falan.
Abi inanılmaz bir olay oldu dün. Yani bu benim gördüğüm sporda püskürmelik bir olaydı. Yuki Tsunoda diye bir pilot var, biliyor musunuz? Adam çime çıktı. Islak çimler. Pist yeni kurumuş. Çimde abi ben buradan hızlı çıkarım diye gaza basıp kaza yaptı. Daha fazla gaz açtı yani. Hani yani Gamepad'le F1 oyunu oynar gibi bir andı yani.
İkinci kaza da oydu zaten.
Bir daha görebileceğimi düşünmüyorum ben böyle bir şey uzun süre.
İnanılmaz duvar... Yani şuursuzluk anı ya. Duvarı sıyırdı ve yolun ortasında kaldı. Magnussen mi kurtardı? Hülkenberg mi kurtardı? Son saniyede böyle.
Hülkenberg kaçtı.
Ya inanılmaz. Ya, o adamların Allah'tan böyle insanüstü refleksleri var.
Var da yaşlı hepsi. <laughs> Ben kılım diyorum bugün. Abi bu kinaye düzeyi neden anlaşılmıyor bunu sorarım. Ha abi de geç ya.
Çok haklısın.
Belli ki trollüyorum.
F1'de gençleri görmek istiyoruz o zaman buradan.
Bilmem, sen istiyor musun?
İstiyoruz. Yaşlılar gitsin, gençler gelsin.
Buah, İstiyorum.
2026'da güç ünitesi öncelikle ondan bahsedelim.
Güç ünitesi nedir Ali Cem Bey?
Güç ünitesi nedir? Güç üreten ünite.
Bu hafta sonu çok önemli ülkemizde bir olay vardı. Bilmiyorum hatırlar mı sevgili izleyenler? Fenerbahçe'nin kongresi vardı.
Evet. Ben hiç izlemedim kongreyi.
Ve Fenerbahçe'nin kongresi Fenerbahçe'den taşıp ulusal kanala kadar taştı.
Ha, bir gece önceyi söylüyorsun sen.
Aynen. Cumartesi gecesi
Kanada sıralama turları esnasında olan tartışmayı söylüyorsun.
ben hayatımda insanların bu kadar hızlı organize olup televizyon izlediklerini görmedim ya.
Evet abi kaç? %79 mu reyting almış?
78 reyting almış. Bu demek oluyor ki her 5 televizyondan 4'ünde izleniyordu o an açık.
İnternet yavaşlamış.
Abi bir Dünya Kupası falan alalım artık ya. Bu futbol sevgisine az bu yani.
Ama konuşulan...
Brezilya falan da bayağıdır alamıyor da Brezilya Arjantin milli takım dediğin zaman şey bizde bir tane artık yeter ya.
Haklısın ama konuşulan hiçbir şey futbolla <laughs> ilgili değildi neredeyse. Yani öpüşerek başlandı, öpüşerek bitirildi. Hatta sonunda ne oldu? İki zengin insan bize...
Bir anda kalkıp gittiler abi, evet. O rahatlık ve ferahlığa hepimizin ulaşmak istediği bir düzey.
<laughs> Önce şuradan başlayayım. Ali Koç uzun zamandır zaten eleştiriliyor. Şampiyon olamadı, bir sürü hatalar yaptı diye falan filan.
Hı hı.
Bunu geçtim. Aziz Yıldırım da karşısına çıktı. Mesela ne...
Abi ben bir kere o kadar zengin olsam bu işlerle uğraşmam. Özür dileyerek söylüyorum. Uğraşmam abi. Beşiktaşlı uğraşmam. Yardım ederim. Arka plandan yardım ederim. Ne bileyim bir futbol akademisi falan kurarım ülkeye. Öyle bir yatırım yaparım. O kadar zengin olsam uğraşmam.
Beşiktaş Yönetim Kurulu'nda bir sandalye seni beklesin o zaman. Çok zengin olursan.
Da kulübe falan uğramam yani. Parayla yatırım yaparım. O işte uğraşmam. Bırak açıklamayı falan.
Peki sıralama turları vardı ama sen sonra baktın mı?
Bu sıralama turlarını izleyip onları dinledim. Yapamıyor musun sen iki iş aynı anda?
<laughs> Ben
<laughs> Yapılıyor yani. Gayet kolay.
Peki ne düşündün?
Kim ne hakkı? Sıralama turları mı? <laughs>
<laughs> Mayınlı arazide geziyor.
Geç de olsa forma girdin. Kutluyorum seni.
Teşekkürler.
Çünkü ilk yarım saati telefonda scroll yapıp yorum arayarak geçirip kendini serbest düşüşün dışına atmayı başardı. Abi insanlar tabii bir gerginlik bekliyordu. İki insan da itidalli davrandı bence. Aziz Bey son derece sakin bir şekilde gel öpüşelim diye başladı zaten programa. Belli ki o ya bu bitsin tadında bir tonla girdi. Ali Koç biraz daha bana bunları bunları söyledin dediği daha defansif bir tutum aldı.
Oturuş çok eleştirildi.
Nasıl oturuyordu?
Ben de şu an çok rahat oturuyorum.
Şimdi <laughs> Amerikan televizyonlarındaki talk show'lara bak.
Ya ne fark eder abi? Ne fark eder abi?
Her giden konuk bacak bacak üstüne atar. Türkiye'de televizyonda bacak bacak üstüne atmak saygısızlık addedilir mesela. Bunlar hep kültürel kodlar.
Yok, bacak bacak üstüne atmak aslında düzgün oturuş sağlamak için yapılan bir şey değil mi?
Temel olarak öyledir ama bizim kültürel kodlarımız öyle değildir.
Bizde el pençe divan vardır.
Televizyonda öyle.
Böyle otururlar.
Baba biz bunu çözemeyiz.
Evet.
Baba bile diyorum bak derdimi anlatabilmek için. Kullanmadığım bir kelime olarak.
Ve mesela şöyle oldu.
Yani
Oradaki oturuşu eleştirildi. Ertesi gün kongrede başkan seçildikten sonra üstünde ceket yoktu. Bana bir ceket verin, başkanımıza karşı saygısızlık olmasın noktasına gelindi oradan.
Yani bir tartışmada öyle bir hal alması da doğal olabilir. Kırgın olabilir. Üstün gelmek istiyor olabilir tartışmada. Bir sürü yolu var.
Kırgın olduğunu açık açık söyledi zaten. Bendeki krediniz bitti dedi. Aziz Yıldırım'a mesela.
Abi niye ada falan almıyor bu? Ne yapıyorlar burada?
Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin elindeki bütün gayrimenkulü 300 milyon dolara ve 300 milyon dolar çok büyük şey konusu oldu.
300 milyonu almaya çalıştı. O
Tartışma konusu oldu. Aziz Yıldırım'ın 300 milyon doları var mı? Yani gerçekten bizim zenginlikle ilgili fikrimiz de yok.
vardır.
O kadar fakiriz ki. Yani 300 milyon doların Aziz Yıldırım için ne ifade ettiğiyle ilgili bir fikrimiz de yok. Adamın sattığı savaş gemilerinden bir tanesinin fiyatı 200 milyon dolar.
Bir Black Mirror episodu gibi dün Formula 1 yayında da demiştim. Bu çok hoşuma gitti ya. Her gün, her gündem olayı, her hafta aslında bir Black Mirror bölümü çekiyoruz <laughs> burada. Spor programı yapmıyoruz yani.
Ve mesela tartışma konusu şöyle bir şey. Diyor ki o araziler diyor 600 milyon dolar eder. 300 ise hemen ver alayım diyor. Yani adam şunu diyor, 300'e ver ben 600'e satarım diyor. Yani şeyi de hesaplayamıyoruz. 300 milyon dolar kar etmeyi amaçlıyor orada. Mesela. Yani diyor ki 300 milyon dolar kar edilir bunun üstünden diyor.
Evet ama şimdi gerçek hayatta olsa böyle bir şey olmaz. Gerçek hayatta bu insanlar böyle değiller yani. Bir pazarlığı böyle yapmıyorlar ama biz böyle hayal etmeyi bence basitleştirmeyi seviyoruz o insanları.
Tabii ki değiller. Tabii ki.
Hoşumuza gidiyor. Onun dışında blah demek istiyorum yani. Abi ben anlayamadığım için.
Günün sonunda pazar günü Ali Koç Başkan seçildi.
Evet.
Sence bu Ali Koç Aziz Yıldırım olayı bir şeyleri değiştirir mi?
Ya benim anladığım bu gergin şeyde evet Fenerbahçe kenetlenme yolunda artık o şampiyonluğu alma yolunda gidiyor.
İlişkisel olarak.
Ama bir yandan başarılı bir kulüp var abi. Euroleague kazanmış. Her sene Euroleague'de iddialı. Bu sene de Final Four oynamış. Kulüpler enteresan yapılardır. 10 sene şampiyon olamayabilirler. Ben mesela bunu normal bulanlardanım. Bu bana geçmez abi. Bu benim empatisizliğimden veya vatandaşı anlamamamdan falan sanıyor adam. Frankofon falan sanıyor beni. Alakası yok. Bu bana geçmez birader. Başarılı bu kulüp çünkü. Ben öyle bakıyorum olaya. Bütün sporlar olarak bakıyorum. Ama tabii reytingin %80'i futbol olduğu gibi bir gerçek var. Bunu anlamıyor değilim ben. Ama yapısal olarak başarılı bir kulüp görüyorum ortada. Oyuncu falan da satıyor yani.
Zaten konuşurken futbolda şampiyon olamadık denmiyor. Şampiyon olamadık deniyor. Yani futbol olduğu referansı zaten otomatik.
Şu an playoff'ta da Efes'e karşı öndeler galiba. Ulan hangi sporu izleyeceğimi kaçırdım. 2-0 mı 3-1 mi o seride öyle bir şey. Her bir şey izlemeye çalışıyorum. Bu kadar yetişebiliyorum. Ben başarısızlık görmüyorum abi. Ben bunu asla anlayamayacağım. Bu şeyle alakalı değil dediğim gibi yani.
İşte geçen hafta Mourinho meselesinde konuştuğumuz şey, neyi başarı başarısızlık olarak gördün çok tartışmalı bu ülkede.
Kesinlikle öyle. Yo, %100 katılıyorum.
Peki futbol demişken o zaman yavaş yavaş bu yazımızı neşelendirecek, şen şakrak edecek turnuvaya gelelim. Euro 2024 Almanya'da düzenlenen.
Ben gideceğim Euro 2024'de. Doğum günüm olacak. Gürcistan, Türkiye-Gürcistan maçına gideceğim. Görünen o ki futbol artık konuşacağım. Seneye de konuşuruz diye umuyorum.
Yani elimizden gelen bu çaba kahramanca, bu William Wallace'ın direnmesi gibi bir şey benim 4 yıldır yaptığım futbolsuz içeriklerle her şeyi anlatmaya çalıştım ama gidiyorum. Döneceğim, Euro hakkında program da yapacağım. Gideceğim geleceğim, program yapacağım. Umarım heyecan. Ben Dünya Kupalarını daha çok severim. Daha egzotik çünkü. Ekvator Arnavutluk'tan daha ilginç bence.
Ama genelde Avrupa şampiyonlarının daha iyi futbola sahne olduğu söylenir hep. Çünkü
Ama geri pas kuralını çıkarttı Avrupa Şampiyonası. <laughs> Bir şeyde çürüttüm gibi oldu tezin. Tabii buradan yola çıkılamaz ama Yunanistan falan kazandı oğlum Avrupa Şampiyonası'nı. Evet.
error verdiğimiz anla.
Düşüş, serbest düşüş.
Sence nasıl bir turnuva olacak? Öngörün ne?
Abi ben küçükken Alman hocalarımdan çok korktuğum için hep Almanya tutarım şampiyonalarda. Argümanım bu, Almanya kazanır. Türkiye'den iyi performans bekliyorum ama.
Almanya'nın forveti yok bence.
Füllkrug yok mu?
Füllkrug var da Kai Havertz oynayacak muhtemelen.
Harbi mi ya?
Tabii.
Füllkrug oynar inşallah.
Füllkrug şu an yedek görünüyor. Zaten başka da kadroda forvet yok.
İkinci maçı oynar.
Tabii yani bir tane nokta santrfor yok.
Ya Almanya'nın böyle dıttırıvıttan çıkardığı forvetlerle başarısı çok ama ya. Genoa'da ikinci ligde oynuyordu Bierhoff. Euro 96'yı getirdi 2 sene önce. Kuntz Beşiktaş'ta oynarken o zamanki Türkiye Ligi'nin çapını düşündüğün Euro'da gol attı. Ben Almanya'da o yüzden bulur Almanya forvet.
Peki sana riskli bir öngörü soruyorum. Hazır mısın?
Hı.
Harry Kane kupa kazanmak için Bayern Münih'e gitti. Gene olmadı. Avrupa Şampiyonası'nda İngiltere bir kupa adayı aslında. Peki kazanır mı?
İngiltere her sene bir şey aday.
Tabii ki. Ama kazanır mı sence? Harry Kane şeytanın bacağını milli takımla mı kırar 66 lanetinden sonra?
Abi bilmiyorum, tek maçlı turnuva yani. Buna tahmin yapmak da mesela ilginç bir şey. Değil mi?
Tabii ki. Kabaca bir öngörü soruyorum.
<laughs> Tek maç abi.
Ama biri şampiyon olacak.
Almanya şampiyon olacak.
Buradan Yiğit Tezcan'ın da gördüğünüz gibi favorisini aldık.
Bu neden bilmiyorum. İkinci Dünya Savaşı gibi Almanya ve İngiltere'yi karşı karşıya getirmeye çalışıyor burada. Gündem yaratmak için.
Peki o zaman size şunu sorayım.
Bir şey var yani. Blitzkrieg yapacak Almanya.
Sence milli takım, yani Türk milli takımı nasıl bir performans sergiler?
Abi Türk milli takımının uzun süredir hep iyi jenerasyonları var. Turnuvalarda kabız futbolları oynuyoruz. Aşırı genç bir takımımız var. O ölçüde yani bu hücum hattındaki mesela oyuncularımızı konuşuyoruz ya biz şu an. İşte Arda'yı, bizim Semih'i, Barış Alper, bunların çok uzun abi vadeleri, ömürleri var futbolda. Bir şampiyonda itidalli olalım bence. Bir şampiyonda gömmeyelim.
Şöyle bir şey var. Hakan çok formda geldi.
Hı hı.
Yani sezonu da çok iyi kapattı. Zaten sezon içinde de çok iyiydi. O çok iyi. Enes biz biraz gözden ırak, gönülden ırak ama
Bence Arda'nın falan böyle önde oynaması, Hakan'ın asıl yeri var ya, rolü, asıl maestroluk. Hani biz milli takımda ondan Maradona'lık bekliyoruzu biraz şey yapıp daha verimli görüntü yaratabilir.
keza Barış Alper çok formda geliyor. Ferdi öyle.
Benim çok beğendiğim futbolcu Barış Alper. Futbol izlemeye başlayıp döndükten sonra bu herif müthiş bir herif dedim. Herkes kazma dedi. Dedim ki ya Türkiye'de bu boyda, bu kuvvette, bu süratte adam mı var?
Söylüyorum ben.
Bu dedim topa vurmasa bile olur yani. Sahada olması yeterli dedim. Bu arada babasının et lokantası varmış Keçiören'de. Küçükken o yüzden diğer Türk futbolcular gibi ekmeksiz olmamış şeklinde Ankaralı arkadaşımdan müthiş bir analiz aldım. Serbest düşüş istiyorsunuz böyle işte. Müthiş bir futbolcu ya. Biz Türkler böyle fizikli futbolcu açız ya. Ve geçen sene hepiniz kazma diyordunuz abi.
Canım.
Boş yapmayalım yani.
Yani bizde yani ülkemizde futbolcular günü gününe eleştirilir.
Bir Fener maçı iyi oynamıştı.
Günü gününe iyi oynarsan günü gününe eleştirilmezsin yani. Bir maç bütün kariyerini bozar.
Bu nasıl bir şartlanmıştı?
Ama öyle yıllarca iyi oynarsın, bir maçta kötü oynarsın, aa zaten kazmaydı o denir.
Bir tiyatro oyuncusundan bekler miydiniz bu çıkışı?
Ben kendi fikrim olduğunu söylemedim, böyle söyledim.
Şu an tamamen demagoji yapıyorum seni kitlemek için.
Peki bu sezon finali olduğuna göre bizi yaza kadar idare yani yazın sonuna kadar idare edecek iki öneriyle gelir misin?
Abi ilahi nihai hepimiz öleceğiz bir gün.
Tabii ki.
O yüzden bence dertlerinden, tasalarından, yüklerinden arındıkları tarzda bir yaz geçirsinler. Spor yapsınlar, yüzsünler. Herkes bir yere gidip yüzebilir yani. Halka açık plaj var. Yapılabilir. İplemesinler hiçbir şeyi.
Serbest düşmeye devam etsinler.
Aynen düşmeye devam etsinler ve Soma'yı bulsunlar. Görüşmek üzere.
Serbest Düşüş. Zengin çocuklar. Serbest Düşüş.